Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özge Kurt. H T M L beş e, video setimizin e, biçimlendirme etiketleri videosuyla devam ediyoruz. E, öncelikle bu biçimlendirme etiketleri yazı biçimlendirme için kullanılır. E, sitelerde birçok yerde görmüşsünüzdür. Yazılar stabil değildir. Bazı yerleri vurgulamak için kalın ya da italik, altı çizili, üstü çizili ya da değişik e, biçimlendirme şekillerinde yazıları görebiliriz. E, bu yüzden de H T M L'de biçimlendirme etiketleri mevcuttur. E, öncelikle e, isterseniz bir koda geçelim. Kodda daha ayrıntılı e, ve daha detaylı görebileceğimizi düşünüyorum. <clears throat> H T M L beş dosyamıza girelim. Öncelikle buradan bir e, H T M L dosyası oluşturacağım. Dediğim gibi az önceki videolarda da yapmıştık. İsterseniz Notepad plus plus içerisinden ya da kendi editörünüzden girip E, kodunuzu yazıp kayıt yerinizi belirtebilirsiniz. H T M L uzantısıyla tabii ki. İsterseniz böyle bir yerde tutuyorsanız ya da herhangi bir yerde açmak istiyorsanız sağ klikle yeni deyip metin belgesinde atıyorum bunun ismi de biçimlen, e, biçimlendirme <clears throat> etiketleri olsun ama <clears throat> pardon arkadaşlar, uzantısı T X T değil de H T M L olacak ki içerisine H T M L kodları yazdığımız bilinsin. Evet diyoruz buna. Şimdi buna direkt basarsam tabii ki de bomboş. Çünkü içerisinde hiçbir kod yok. Biçimlendirme etiketleri nokta H T M L yazıyor. Bunun neden olduğunu bir önceki derslerden biliyorsunuz. Nasıl düzelttiğimizi de biliyorsunuz. O yüzden şu an işime bu şekilde yaramıyor. Sağ klik diyeceğim. Şu tarafta muhtemelen editörünüz görünür. Oraya basıyoruz ve kendi editörümüzün sayfası geliyor. Öncelikle şunu yapmak istiyorum. E, paragraf etiketleri şuraya kopyalayalım. Tekrar yazmayalım her seferinde. Şuraya yapıştırdım. Bir önceki derste de yaptığımız gibi buralara artık hakimiz. H T M L içinde head var, title neden var, meta neden var, bunları biliyoruz. Geçen dersimizde de e, header'ı gördük ve paragrafı gördük. B R etiketiyle nerelere enter koyabileceğimizi öğrendik. Şimdi şurayı silmek istiyorum ben. Body kısmına tekrar geldim. Şu an body kısmında gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne yapabilirim? Ee, bir paragraf açalım yine. Mesela ne yazalım? Yine kendimiz yazmayalım da şuradan alalım mesela. Şunu ya da bunu almayalım. İçerisinde etiket yazıyor. Etiketi kullanmış oluruz. Şurada ana sayfadan herhangi bir cümle çabucak alalım arkadaşlar. Mesela şuraya alalım.
Bu cümleyi aldım, yapıştırdım. İstersem görünüm kolaylığı için, bir önceki derste de anlatmıştık bunu, görünüm kolaylığı için e, Enter'a basabilirim ama buradaki bastığım Enter, e, yani editörde Enter'a basmam benim e, kendi web sitemde Enter'a basıldığı anlamına gelmiyordu arkadaşlar. Bunun için B R etiketine basmam gerekiyordu hatırlarsanız. Şimdi bir P etiketi açtım ve P etiketini kapattım. İçerisine de bir paragraf yazdım. Dediğim gibi isterseniz bu P etiketini kullanmadan da bu paragrafı yazdırabilirsiniz. Ee, ama tabii en doğrusu ve en güzeli olan e, bu P etiketlerini de kullanmaktır. E, şimdi gelelim e, bu şeylere, biçimlendirme etiketlerini kullanmaya. İsterseniz şuraları bir ayıralım. Paragraf etiketlerini ayıralım ki şimdi göreceğimiz etiketleri daha detaylı görebilelim. Gördüğünüz gibi body etiketinin içerisinde paragraf etiketi var. Şimdi ben ekstra bir etiket daha kullanmak istiyorum. Örneğin wrap paneli yazan yazıyı kalınlaştırmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar B etiketi kullanılır. Şöyle de yazayım. Tabii şunu slash'la kapatmam lazım. B etiketi benim yazımı kalınlaştırır. Hangi alanlarda kalınlaştırmasını istedim? Wrap panelde kalınlaştırmasını istedim. Yani belli bir aralık var. Eğer belli bir aralık varsa bunun kapanma etiketi de tabii ki mevcuttur. Atıyorum kapanma etiketi olmasa ben bunu yazdım, buraya koydum. Ben nereden bileceğim şimdi nereye kadar e, noktalanacağım, nereye kadar biteceğim? Ben bunu yazdım, o zaman sonuna kadar mı gelir? Tabii ki de böyle bir şey istemem. O yüzden kapatma etiketini kullanmam gerekir. Kapatma etiketini kullandığım zaman anlıyorum ki bu B etiketinin, yani kalınlaştırma etiketinin başladığı yerden bittiği yere kadar olan kısmı bu etiketi uygulayacağım. Bu etiket ne? Bold, yani kalınlaştırma etiketi. İsterseniz bir kaydedelim. Şu gereksiz bu eski dosyalarımızı kapatalım. <clears throat> Evet, kontrol S ile kaydettim. Şimdi siteme bakabilirim isterseniz. Şurada biçimlendirme. Yazdığım zaman ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi paragrafım çıktı. Ve wrap panel yazan kısım, hatta bakın wrap'tan başladım, D'ye kadar aldım. D'ye kadar aldım. Bu kısım daha kalın yazılmıştır. Nedeni ise bold, yani B etiketini kullandığım için. Peki ben illa baştan mı başlamam gerekiyor? Hayır, öyle bir durum yok. Ben istediğim yerde e, bu etiketi kullanabilirim. Örneğin şu özelliğinden başlasın dedim. Sadece burası kalınlaşsın. Hatta burası da olmasın. Şurayı hazır tırnağı almışlar. Burayı kalınlaştırsın istedim. Yani burada söylemek istediğim şey arkadaşlar, içeriden de bir yerden bu etiketi kullanabilirim. Kontrol S'de kaydettim. Yeniden çalıştırdığım zaman etiketi sanırım kapatamamış mıyız?
Evet, şurada yanlış kapatmışız. Slash B dedim. Kapattığım zaman kontrol S'e basıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sadece orientation yazan kısım kalın oldu. Şöyle daha detaylı bir görünüm istersek. Diğerleri düzgün bir yazımda ama orientation kısmı daha kalın bir yazımda. Neden daha kalın? Çünkü ben özellikle orientation kısmında B etiketini kullandım. Başlangıcı şu çift tırnaktan önce olsun. Bitişi de çift tırnaktan sonra olsun. Yani çift tırnaklarla beraber şuradaki orientation yazan kısmın hepsi kalınlaşsın. B etiketi kullanılsın dedim ve görüldüğü gibi tamamen kalınlaştı. Peki ben illa bir kelimeyi mi alabilirim? Hayır, illa bir kelimeyi alamam arkadaşlar. İstersem o kelimenin içerisindeki bir heceyi de alabilirim. Örneğin göre yazıyor. Ben burada R'yi kalınlaştırmak istedim. Şu şekilde yaptım. Kontrol S dedim ve çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi sadece, sadece şurayı daha yakınlaştıralım. R kısmı kalınlaştı. Yani arkadaşlar kısaca burada anlayacağınız şey, bu etiketi ben başlangıç ve bitişi olduğu için istediğim yere, istersem tüm cümleye de alabilirim. Yani şu şekilde B etiketinin başlangıcını buraya, bitişini de buraya koyarım. Tüm hepsini kalın yazarım. İsterseniz onu da gösterelim. B etiketi başlangıcı buraya, bitişi <clears throat> buraya yaptığım zaman kontrol S ile kaydettik. Hepsi kalınlaşacak. Neden? Çünkü ben başlangıcını şuradan başlasın, bitişini de buradan bitirsin dedim. Zaten e, H T M L bir e, işaretleme dili olduğu için ve satır satır okuduğu için buraya geldiği zaman body kısmına geldiğini görüyor. Diyor ki şu an biz sitenin içeriğini yazacağız. P etiketini görüyor. Diyor ki evet, şimdi bir paragraf yazılacak. Hemen peşine B etiketini görüyor. Diyor ki kalın puntoya bas. Yani bundan sonra gelen yazıyı bitiş B'sini, yani kapanış B'sini görene kadar kalın puntoda yaz. Yazıyor, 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 yazıyor. En son kapanış e, puntosunu, e, etiketini görüyor. Kalın puntoyu çekiyor. Ama daha sonrasında yazı yok. Ondan sonra bir şey yazmıyor. Anlayacağınız üzere arkadaşlar B etiketini ve bundan sonra göstereceğim tüm e, biçimlendirme etiketlerini ben istediğim yerde, istersem tüm cümlede, istediğim kadar kelime arasında ya da kelimelerin kendi aralarında kullanabilirim. B etiketi kalın yazdığı gibi arkadaşlar aynı şekilde strong etiketi de şöyle pardon strong etiketi de kalın yazar. Ne yazdık? Strong etiketi de kalın yazar. Şurada mesela wrap panel diyelim. Strong diyelim. Kapatalım. Tabii kapanması için slash lazım. Bunu yazdığım zaman kontrol S'e basayım.
Ne dedim? Ee, koduma bakalım. Ee, wrap panelde kısmını kalın yazsın dedim. Strong kullandım. Bu sefer yine aynı etkiyi gördüm. İsterseniz şu şekilde daha e, iyi bir şekilde görebiliriz. Aynı paragrafı yapıştırıyorum buraya. Strong değil de az önce öğrendiğimiz B etiketini kullandım. İkisi de ne? Strong etiketi de B etiketi de kalın yazmak için kullanılır. Hiçbir farkı yoktur. Hatta şimdi çalıştırdığım zaman da hiçbir farkının olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. İkisinin de hiçbir farkı yok şu anda. Peki ben e, şunu yapsam, e, bunlar benim kalın yazmak için etiketlerimde. Şunu yazsam mesela, italik yazmak istesem i etiketini kullanmam gerekir. İ etiketini kullandığım zaman aynı B ve strong etiketlerinde olduğu gibi hangi aralığa alırsam alayım, bu strong'da da geçerli, B'de de i'de de ve bu video boyunca göstereceğim tüm biçimlendirme etiketlerinde aynı şekilde geçerli. Hangi aralığa alırsam o aralığı etkinleştiriyor. İ etiketi de italik olması için kullanılan bir etikettir arkadaşlar. İsterseniz kaydedelim. Bakalım italik yapacak mı? Gördüğünüz gibi wrap panelde kısmını italik yaptım ve gördüğüm wrap panelde kısmı eğik yani italik olmuş durumda. Bunun gibi aynı şekilde kullanılan bir diğer etiketim ise arkadaşlar em etiketi. Em etiketi de aynı i etiketi gibi yazıyı italik yapar. İsterseniz kaydedip görelim. İkisi de wrap panelde kısmında italik olmasını istedim ve ikisinin de görüldüğü üzere birbirinden hiçbir farkı yok. Yani dilerseniz italik yapmak için i etiketini de kullanabilirsiniz, em etiketini de kullanabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Eğer ben yazının altı çizili olmasını istiyorsam bunun için U etiketini kullanırım. Bir de şuna da dikkat edelim arkadaşlar. Mesela U etiketiyle başlayıp i etiketiyle bitirmem yanlış bir gösterimdir. Yanlış bir etiket kullanımıdır. Hangi etiketle başlıyorsam ben o etiketle bitirmem gerekir. U etiketle başladım. U etiketiyle bitiriyorum. Altını çizgili yapabilmek için. Kaydettim. Yine wrap panelde kısmının altını çizili olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir eğiklik, kalınlık vesaire yok. Sadece istediğim kısmı altını çizmiş. Gördüğünüz gibi. Hatta şurada boşluğu da almışım. Boşluğu da çizmiş. İsterseniz şöyle yapabilirim. Şunu çekeyim şuraya. Şuradan boşluk bırakayım. Kontrol S diyeyim.
Tekrar çalıştırdığım zaman o boşluğu da geri çekti. Yani tüm boşluk da dahil tüm yazılar, boşluklar, noktalama işaretleri birer karakterdir. Ona göre de istediğim aralık kadar alabiliyorum. Yine U etiketi gibi arkadaşlar ins etiketi de altı çizili e, olması için kullanılır. Ins etiketi. U etiketinden hiçbir farkı yoktur. Nasıl B etiketiyle strong etiketi ikisi de kalınlaştırılmak için kullanılıyorsa, nasılsa ki i etiketiyle e, em etiketi italik için kullanılıyorsa, e, U etiketiyle ins etiketi de altı çizili e, olması için kullanılır. Ve hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı şekilde altını çizgili hale getirir. Burada da e, yine tekrardan vurguluyorum. Şu an hani örnek kalabalığı çok olmasın. Birazdan daha güzel örnekler göstereceğim. Sadece şu an biçimlendirme etiketlerini daha iyi kavramak adına e, yaptığımız için burada U etiketi ya da ins etiketi, bundan önce öğrendiğimiz diğer etiketlerin hepsi biçimlendirme etiketi olarak arkadaşlar şu cümlede istediğim yerde dağılabilir. Hiç fark etmez. Kelime arasına da girebilir. Başa da sona da komple de hepsi olabilir. Buraya o yüzden takılmayalım. Başa yapıyorum ama zaten B etiketinde detaylı bir şekilde nerelerde olabileceğini gösterdiğim için tüm etiketlerde tekrar tekrar aynı şeyi göstermiyorum. Şu an önemli olan U etiketi, ins etiketi ne işe yarar? İkisi de altı çizili olması için kullanılır dedik arkadaşlar. Peki benim bu etiketleri kullanabilmek için illa P etiketine ihtiyacım var mı? Hayır, yok. P etiketini sildim. Tek fark şu olur. P etiketini sildiğim için e, blokluk özelliği, yani tüm satırı kaplama özelliği kalkacağından dolayı şu an hani mesela P etiketi olduğu zaman şuralarda bir satır altta başlatıyor diye bunu. Bu sefer bir satır altta başlatmayacak. Görelim. Gördüğünüz gibi bir satır daha yukarı çekti. Üstten alttan boşlukları çekti. Şuradaki ara neden kapanmadı diye sorarsanız alttaki de P etiketi arkadaşlar. P etiketi üstten alttan boşluklar bırakır. Kendine alan ayırır bir paragraf yazacağı için. Ama buradakini kapattığım zaman gördüğünüz gibi bir satır yukarı taşındı. Ve fark ettiğiniz gibi P etiketi kullanmadan da altı çizili yaptı. Neden? Olabiliyor. Bunu bir önceki videoda da paragraf kullanmadan da yazı yazabileceğimizi söylemiştik. Ama çok da doğru bir kullanım değil. Ee, biz yine de hani etiketlerimizi kullanırken de bu biçimlendirme etiketlerimizi kullanırken de hani belli paragraflar içerisinde olduğunu gösterelim. Sonuçta bir paragraf yazıyoruz. Ee, etiketlerimiz de onun içerisinde daha e, güzel olacak şekilde güzel olur. E, bu şekilde de e, yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi bu örnekleri siliyorum.
Bunları anladığımızı düşünüyorum. Hatta isterseniz şuraya çok kısa e, notlar da alabiliriz. Hatta hazır buraya gelmişken şunu da bahsedeyim arkadaşlar. Yorum satırı nasıl yapıyoruz? E, bildiğiniz üzere çoğu e, bilgisayar mühendisi, kodlama yapan e, insanlar için yorum satırları çok önemlidir. Çünkü atıyorum bir proje yapıyorsanız e, tek başınıza da yapabilirsiniz. Ama birçok kişiyle de çalışabilirsiniz ve sizin yazdığınız kodları karşı tarafın anlaması önemlidir. Hatta karşı tarafı da geçtim. Sizin yazdığınız kodları bir süre sonra belki siz bile tam olarak burada ne yapmıştım diyebileceğiniz e, kod yazımları oluyor. Bu yüzden yorum satırları kodlamacılar için gerçekten çok önemlidir, kodlayanlar için. Burada bizim H T M L'de yorum satırımızı küçüktür işareti ünlem tire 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 ve şu tireler arasına atıyorum. Ben yazdım ki kalınlaştırmak için B ve strong etiketi kullanılır. Bunu yazdım arkadaşlar. Bu yazı hiçbir şekilde der, e, bu editör tarafından okunmaz, görünmez. Çünkü body'yi gördü, bir yazı geleceğini anladı ama şurada yorum satırını gördü. Yani dedi ki tamam dedi, ben buraya dedi bir yorum satırı getireceğim dedi. O yüzden burayı yazmamalı, e, yazmaması gerektiğini anlıyor. Mesela kaydedelim arkadaşlar. Bastığımız zaman hiçbir şey görünmeyecek. Neden? Çünkü ben sadece yorum satırı yazdım. Onun dışında hiçbir şey yazmadım ve şu an hiçbir şey karşıma çıkmadı. Buraya da bir not olarak yazalım. Kalınlaştırmak için B ve strong etiketi kullanılır. Tabii bunların açma kapaması da var. Aynı şekilde yine küçüktür işareti, ünlem, tire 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 tire, büyüktür işareti aralarına şunu yazıyorum. İtalik için i ve em etiketleri kullanılır. Ve e, sonrasında arkadaşlar şu şekilde aralarına geçelim yine. Altı çizili olması için U ve ins etiketleri kullanılır. Tabii arkadaşlar bu U diyorum ama bunun kapama e, etiketi de var. Nasıl e, küçüktür büyüktür işaretlerin içerisine U yazıyorsam kapanış olarak da slash U ile beraber yazıyorum. Tüm etiketlerin bir açma kapama e, özellikleri var. Sebebi ise dediğim gibi e, o istediği etki alanını oluşturabilmek için. Çünkü biz tüm paragrafı kalın yazmak istemeyebiliriz. Belki bir kelimeyi, belki bir heceyi, belki bir harfi kalınlaştırmak ya da biçimlendirme etiketlerini kullanmak isteyebiliriz. Tüm etiketlerle bunu sağlamış oluruz. Devam edelim o zaman arkadaşlar. Mesela bazen üste taşınacak e, sayılar, rakamlar ya da herhangi şeyler, herhangi bir şeyler olabilir. Bunun için de şunu kullanıyorum. Yine P etiketlerimi açalım. Mesela şey diyeyim. Çarpanlara Ayırma diyelim. Ayırma. Ee, x kare yapacağım mesela. X kareyi nasıl yapacağım? Mesela çarpanlara ayırma. X kare olsaydı iki yazalım şimdi. X kare artı bx artı c konu anlatımı diyeceğim mesela. Konu anlatımı. Mesela ben bunu bir paragraf içerisinde yazdım ama şu an x iki oldu. Ben bunu çalıştırdığım zaman da arkadaşlar x kare olarak görmem. X iki olarak görürüm. Neden? Çünkü yukarıya taşıyamadım. Peki yukarı taşımak için kullanılan etiketim ne? Sup etiketi arkadaşlar. Sup. Bu ikinin sadece yukarı kalkmasını istediğim için, yani herhangi başkası değil. Ben sadece x'den sonra şu ikinin yukarı taşınmasını istediğim için diğerleri düzgün bir şekilde yazabilir. Burası ve burası. Sadece iki istediğim için sub etiketlerinin arasına iki etiketini alıyorum arkadaşlar. İki etiketini aldığım zaman da isterseniz kaydedip görelim. Gördüğünüz gibi x kare olarak E, yukarı taşımış oldu. İlla sayı olmak zorunda değil. Ben buraya herhangi bir şey de yazabilirim ama tabii çok da mantıklı olmaz. Genelde x kare, x küp gibi şeylerde kullanılıyor. Ama yazı da yazabilirim. Çünkü her biri bir karakter. Bu şekilde sup etiketiyle kullanabilirim. Peki arkadaşlar ben e, şöyle yapalım. Şurayı bir kopyalayayım. Ben aynı şekilde bir paragraf daha oluşturdum. Ama bu sefer şurayı sileyim. X bir dedim. Mesela şuraya gerçi kullanmıyorum. Bir tane kullansak yeter. X bir dedim ama hani bu e, x biri altında olsun istedim. Yani hani bu e, çarpanları işte atıyorum x bir çarpanı, x iki çarpanı vesaire diye yazılıyor. Hani orada mesela bir daha altta olsun istedim. Onun için de sub etiketi kullanıyoruz arkadaşlar. Şuraya şöyle yazayım. Burada da biri sadece bir etkin olsun istediğim için x'in altına yerleştirecek. Nasıl sup'ta ikiyi üste yerleştirdiyse sub'da da biri alta, aşağıya alta yerleştirmiş olacak. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi sub'da da bir aşağıya yerleşmiş oldu. Belki aklınızda şu şekilde kalabilir. Sup P yuvarlak yukarıda, sup B yuvarlak aşağıda. Hani sup'la yukarı taşıyoruz, sup ile aşağıya taşıyoruz olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi video biraz uzadı. Aslında biçimlendirme etiketlerimiz bitmedi ama burada bir keselim isterseniz. Bir sonraki videoda çünkü e, birkaç tane daha e, etiketlerim var ve sonrasında böyle bir e, toplu hepsini kullanarak bir şeyler yapmak istiyorum. Hani devam edersek video çok uzun olacak. E, bu videoyu burada keselim. Bir sonraki videoda yine biçimlendirme etiketlerine e, devam edelim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.